Ne oluyor oğlum? Abi wow yeah yani. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Victon'dan Chronograph, Chronography <laughs> M V'si izleyeceğiz. İsmi biraz karışık, sanki koreografi gibi böyle <laughs> biraz onarım sattı bana. Direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla abi Victon'la ilgili video istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarla bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go geçelim. Bayağıdır yoklar abi piyasada. Bakalım nasıl olmuş şarkılarım. En son Hanse çıkarmıştı Soul diye biliyorum. Başka yoktu yani. En son. Çocuklar yalnız çok güzel duruyor he. Şöyle bir baktım da. Bu arada Victon'a şimdi baktım da şey duruyorlar böyle. Biraz daha hani sert ve hani yüz hatları falan çok sert yani erkeklerin genel olarak böyle. Sert bir duruşları var yani. What this? Chill. Hmm, güzel aksama. Bu çocuk başta dikkatimi çekti bu arada. Arkada solda oturuyordu sanırım. Bayağı iyi. Look'unu falan bayağı beğendim yani. Lensi güzel olmuş. Suratı da bayağı küçük. Uuu. Nice vokal hoca. İnsanı bir oynatan bir şarkısı var bu arada. Şarkının ritmini beğendim bu arada. Sözlerinden falan böyle hani onları es geçersek direkt. Ee, şarkı çok hızlı aktı falan ama şarkıyı böyle çok hızlı takip edemedim. Bayağı bir hani yetişemedim. Çünkü nakarata çok aniden girdi. Bir de elli saniye falan nakarata girdik. Ee, on beş saniyesi yirmi saniyesi falan boş durduklarına varsayarsak. Yani look'ları falan çok iyi. Baştaki çocuğun vokalini çok beğendim. Daha dedim ki ince ince vokale gelen çocuğun sesini de falan beğendim. Aksamalar falan hoş olmuş. Biraz daha hani normal stüdyo çekimleri böyle hepsi birbirine benzer gibi olur böyle bir nebze aslında. Bu biraz daha farklı geldi bana. Yapı, yapısı olarak mı artık bilmiyorum. Genel olarak bir farklı durumu sergiledi yani gözümün önünde. Biraz daha dar ondan olabilir belki. Normalde böyle yerler falan çok büyük oluyor. Belki biraz daha dar ondan olabilir yani. Çocuk çok iyi ya. Who is that boy? İyi else. Uf, sese bakar mısın kanka? Allah'ım yani. <laughs> Çok unik bir sesi var ya. Çok kendine has yani. Direkt eş benzeri olarak yemin ederim K-pop camiasında. Baya full mavi olmuş bir de kaşları falan da. Oo.
Almış senin yine reklamı kardeşim. <laughs> Baba baba. Çok şey, biraz daha böyle böyle unique olmuş ama nasıl unique olmuş? Uzaylılar, uzaylı temasına benzemiş sanki kendisi böyle. Uzaylılar böyle kaşları maşları çok boyalı olur. Böyle hani insan gibi gözükmezler ya. Hanse'de de o durum olmuş sanki. Oo, okey. Saat yöne doğru kameranın dönmesi hoş bu arada. Çocuğun yüzü ne kadar iyiymiş lan. Okey. Burada ne yapıyor oğlum? Ders mi var? Anlamadım ki. Öyle bekliyorlar galiba. O mu? Okey. Fazla güçlü değil mi lan? Okey. Nakarat. <laughs> Okey. Bu abimiz de bayağı yakışıklı ya. İlk nakaratın, yani şarkının ilk nakaratını böyle pek alışamamıştım, yakalayamadım ama direkt ikincisini çok hızlı yakaladım bu arada. Bir anda alıştırdı şarkı kendisine yani. Normalde bu şarkılarda önemli bir şey. Şarkı direkt beni kendi içine çekti tamamıyla. Yani direkt bu durumun sebebi budur yani. Başka bir şey olamaz zaten. Oo. Uzay falan direkt uzaya gitti harbiden adamlar. <laughs> Ama mekanlar çok iyi lan bu arada. Burası çok iyi. Çok sanatsal duruyor bu arada. Normal yanmamışlar. Bayağı birileriyle falan çalışmış olmaları lazım yani. Baksana buradaki grafitiler falan da mükemmel duruyor. Basık ama geniş, çok hoş duruyor yani. Burası da böyle sanki bir sanatçının bir eser, sanat yapan kişinin direkt yerinde falan gibi duruyorlar yani. Okey. <laughs> Back vokaller yine fena. <laughs> Aman. Ne oluyor oğlum? <laughs> Abi wow yeah yani.
멈출지 몰라.
Senin var ya.
않는다면 향해 가는 time.
Dark Visual'ı.
İlginç. Şarkılar bu ara süre, sürekli fark ettim. üç dakikanın altında oluyor ya. Şarkı dediğim gibi böyle çok hızlı aktı geçti. Aslında bir de geçişleri falan çok şeydi yani. Sanki şey hissiyatı ben aldım bu arada M V'de, klipte. Bir saniyede sanki bize üç tane böyle ekran veriyorlarmış gibi hissettim. Çok hızlı geçti yani. Bayağı bir aktı geçti. Bir de kamera açıları sürekli farklı olduğu için ben sürekli sanki farklı bir şeyler hissediyormuş gibi yaşadım yani. M V'deyken durumum öyleydi. Sürekli bir farklı açı, sürekli bir farklı yer, sürekli bir farklı bir bakış açısı falan bayağı iyiydi. Böyle bazı yerler bir de şarkının gidişatı sanki normal gibi değildi. Hani normal bir şarkı olur, nakarat olur. Hani bu şekilde falan değildi. Bana farklı hissiyat oluşturdu yani. Birinci partı çok farklıydı, sanki ikinci partı çok farklı gibi hissettirdi. Özellikle böyle yüksek vokalleri, background'daki arka vokaller falan bayağı sağlam ve bu durumu bayağı bir netleştirdi ve çok böyle hani tuz biberi oldu yani direkt M V'nin, öyle diyeyim. Visual'lar da çok sağlam, bayağı iyiler. Bir şey izliyorlar hani bir şey yapmazsın ve cool cool bir yerlere bakarsın ve hani çok iyi gelir ya gözüne. Çocuklardaki durum da oydu çünkü visual'ları bayağı iyiydi. Bu kadar diyelim abi. Daha fazla Victon'la ilgili video istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.